Merhaba, şehir dışından gelen bir hastamız bugün ameliyathanemizde karpal tünel sendromu tanısıyla biraz sonra ameliyat edeceğiz. Hastamızın geliş şikayetleri el bileğinde uyuşma, karıncalanma, ağrı, hareketler sırasında elde hissettiği güçsüzlüklerdi ve bu şikayetler konservatif tedavi dediğimiz ilaç ve fizik tedaviye rağmen devam etmekteydi. Ve sonunda kendisi ameliyat olmak isteğiyle tarafımıza başvurdu. Biraz sonra ameliyatını gerçekleştireceğiz. Ortalama 10 dakikayı geçmiyor ve burada sıkışmış olan, el bileği kanalında sıkışmış olan siniri gevşetmek yeterli oluyor. Hastaların hemen ameliyat sonrasında bu uyuşma, karıncalanma şikayetleri hemen geçiyor. Burada önemli olan nokta geç kalınmadan, yani ağır dereceye ulaşmadan bunu tedavi edebilmek. Çünkü eğer ağır dereceye ulaşmış olursa bu sefer sinirlerin harabiyetinde ve sinirlerin beslediği alanlarda, kaslarda erimeler ortaya çıkıyor ve bunlar geri dönüşsüz bir şekilde karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bunu hafif derecede ya da orta derecedeyken tedavisini gerçekleştirebilmemiz gerekiyor. Tercihen cerrahiyi orta derecedeki hastalarımıza öneriyoruz. Ağır derecedeki hastalarımıza da tabii ki öneriyoruz ama öncelikli olarak bunu orta derecedeyken yakalayabilmek bizim amacımız. Ameliyattan sonra söylediğim gibi şikayetleri hemen geçiyor. Ertesi gün zaten şikayetlerin geçtiğini görüyor. Fakat eline bir hafta kadar, 10 gün kadar su değdirmemesini istiyoruz. Onun dışında ikinci haftadan itibaren genellikle normal hayatlarına dönebiliyorlar. El bileğinde karpal tünel sendromunda tam bu bölgeden geçen kalın bir sinirimiz var. Medyan sinir dediğimiz. Bu medyan sinir el bileğinde bir kanaldan geçer ve bu kanalın altındaki sıkışması hastamızdaki bu semptomlara, şikayetlere neden olur. Şimdi yapmamız gereken ve yapacağımız buradaki bu tüneli açıp siniri serbestleştirmekten ibaret. İşlemimiz ortalama 5-6 dakika sürecek. Kapatmasıyla birlikte 10 dakikalık bir prosedür.